Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karpuzu diktik, tünelleri örtüyoruz. Bana destek vermek için videonun altındaki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu çiftçi kardeşinize destek verirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar laylonu çektik, ala baskı yaptık. Her çemberin dibine birer kürek toprak koyduk. Gerisini de traktörle örtüyoruz. Birazdan onu da göstereceğim size. Şu an örtülü yeri gösteriyorum. Traktörle örtüyoruz bu şekilde. Şimdi birazdan traktör buraya gelince onu da göstereceğim size. İnşallah Allah'ım don olmazsa, don olursa sıkıntı, bu fidanlarımızı don alabilir. Şu an hava gece, sabaha yakın don yapıyor. Evet, traktör de geliyor arkadaşlar. Ala baskı yapıyoruz. Traktörle daha kolay oluyor. Traktör örtüyor. Çift tarafını örterek geliyor. Şu an size göstereceğim nasıl örttüğünü arkadaşlar. Şöyle örtüyor arkadaşlar. Şöyle örterek örterek gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle işçiliği azaltıyoruz. Bunu küreklemeye kalkarsak çok uzun sürer. Gübreleme, ilaçlama, bunların hepsini size sırayla video çekip atacağım. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.